Çıldırıyorum. Şimdi video çekeceğiz. Merhaba arkadaşlar. Şimdi Örümcek Adam 2 oynayacağız. Şu an telefonun şarjı %13. O yüzden video birazcık kısa sürecek. Öyle uzun sürmeyecek. O yüzden bazı yerleri keseceğiz. Şimdi başlıyoruz. Ve uçuyoruz arkadaşlar. Uy. Arkadaşlar bakalım neymiş burası. Arkadaşlar direkt buldum. Yaptım arkadaşlar, çok zordu. Şimdi şu kapıyı açalım bakalım. Durun arkadaşlar, şu tarafa geçeyim ben. Videoyu kesmek için daha rahat olsun. Bakalım içeride ne var? Böyle bir yer var içeride arkadaşlar. Video birkaç dakika sürebilir. Bazı yerleri de keseceğim. Daha da kısa olacak. Çünkü telefonumun şarjı çok az. Telefondan çekiyorum. Daha bir kamera alamadım. Ablam yakında alacak. He. Tamam. Arkadaşlar daha görevimi vermediler. Birazcık etrafta uçacağım böyle. Oho. Başınız dönmüş olabilir ama benim de başım döndü. Hey. Hey. Uhu. Daha örümcek adam bitirmeden örümcek adam 2'ye geçtik. Uhu. Oy. Şu uçma şeyi çok eğlenceli arkadaşlar. Bakın. Uçuyorsunuz. Nereden nereye uçtuk?
Arkadaşlar oradan uçmada bir yer var. Oradan uçtum ta buralara geldim. Ve arkadaşlar nereye gideceğimi buldum. Bir görev gibi bir şey varmış. Onu illa yapmam gerekiyormuş. Onu yapmaya gidiyorum şu an arkadaşlar. Çok fazla kesiyorum videoyu. Ve nasıl kesildiğini de öğrendim. Aslında kesmiyoruz, videoyu durduruyoruz. Ama o kesmek gibi gözüküyor. Telefondan çekiyorsanız siz de o kesmek için o taktiği kullanın. Yani böyle hani YouTube'da bir video izlerken dokunuyorsunuz. Böyle iki tane çizgi çıkıyor ya, onu tıklayınca videoyu durduruyorsunuz. O çıkıyor yanda. Ona tıklıyorsunuz, video duruyor. Sonra başlatmak için oradaki kırmızı düğmeye tıkla. Yani kırmızı düğmeye tıklayın. Ve neyse işte. Anladınız siz. Uhu. Arkadaşlar geldik bakalım. Neymiş? Ne oldu adamlara? Arkadaşlar o adamı alacağız galiba. Veya bıraktık hastaneye arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Video çok kısa olacak dedim ya. Bakın ne yapacağım şimdi, izleyin. Görüşürüz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ha.